Infranyum kanalından herkese merhaba. Bugün ilk video olarak Resident Evil 2 çekmeye karar verdim. Kanalda biraz böyle eski 2010'lar YouTube kafasında Let's Play'lerle veya işte kendi istediğim ne varsa onun hakkında konuşarak aşırı editli olmadan, böyle 3 saniyede bir sizin dikkatinizi yakalamaya çalışmadan normal bir insan gibi çekerek devam ettirmeyi düşünüyorum. Çok da başka bir şey anlatmayacağım. Zaten bu videoyu kaç kişi izler, kaç kişiye ulaşır, kanal bir noktada bir yere ulaşsa bile bu videoyu kaç kişi izler benim için direkt bence aynen karışmayan şey sensin deyip kendime <laughs> oyuna girebilirim. Resident Evil 2'nin remake'ini hiçbir zaman bitiremedim. O yüzden bu oyunu seçtim rastgele. 4'ü bitirdim, 7'yi oynadım, 8'i oynadım, bitirdim hepsini ve çok beğendim. DLC'lerini de oynadım. 9'u bekliyorum <laughs> şimdi. Ama 2'nin remake'ini herkes çok beğenmişken ve ben de hiç bitirememişken neden tekrar oynamayayım diye bana da bahane olmuş oldu. Bu şekilde başlayalım. Türkçe yamada indirdim. Hani sürekli spontane çeviri yapmak zorunda olmayayım diye oynarken. Calypso çeviri Türkçe yama yapmış oyuna ve gayet iyi duruyor. O yüzden onlara da teşekkür ederim buradan. <laughs> Hikayeye oynayalım ve kabusu yaşayalım. Oyun yüklemeyelim, hayır. Yeni oyun oynayalım. Evet, Leon S. Kennedy olarak standart modunda başlayabiliriz. <clears throat> Altyazıları okumayacağım çünkü zaten Türkçe.
Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes.
Oh, I believe you, buddy. I believe you. <laughs> Just tell us a story. Tell us a story.
Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I figured she was drunk.
Afiyet olsun abi.
<laughs> Whoa, whoa, whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have?
No, man, I barely had a buzz on.
Oh, come on.
Look, just listen, all right?
Her zaman her zombi hikayesinde olduğu gibi ilk başta tabii ki kimse inanmaz anlatılana.
She got closer, and I got a good look at her. I see her eyes, her nose, her whole face. It looked like it was rotting.
Yeah.
She looked like a corpse. Like a walking corpse, man.
Sounds like my wife.
I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night.
All right, calm down, buddy. Calm down.
Hadi abicim, hepimiz biliyoruz Resident Evil'ı.
Just, you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right?
Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, they'll sink their teeth into you. I saw it attack somebody.
Oh, come on. It's just getting good.
Acıktım ha. <laughs> Şu an bu burger Resident Evil'daki herhangi bir yemeği canımı çekeceğini düşünmezdim ama burger çok hoş duruyor. Bu arada ara sahnelerde ses nedense çok yüksek. Sanki ayarlanmıyor gibi hissediyorum ayarlardan. Diğer seslerin hepsini ayarladım ama ara sahneler nedense yüksek sesli.
I need some sleep. Oh, shit.
Derken bir hit and run olayı.
İşte yemek yerken araba sürmeyeceksin abi. Özellikle tır. Hadi artık başlamak istiyorum. Ki oyunun ilk 2 saatini falan o kadar çok oynadım ki ezbereyim diyemeyeceğim. Hiçbirisini hatırlamayacağım muhtemelen ama olayları hatırlıyorum. Puzzle'ları muhtemelen ama hatırlayamayacağım. <clears throat> 911.
What do I do? What am I gonna do?
Evet. Leon'a geldik şimdi. Ve bu oyunda 2022 yapımı diye hatırlıyorum oyun. Ya da 21. <clears throat> Yine Super Resolution şey var. Fidelity FX. Ama 1.0 versiyonu falan baya kötü gözüküyor direkt. FPS arttırsa da çok blurlu gözüküyor ve ilk defa bir oyunda onu kapattıktan sonra 60 üstü FPS alıyorum yine. Çünkü yeni çıkan oyunlarda optimizasyon nedensesini de biliyorum. Ondan <laughs> değil tabii yani. Şeyden ötürü.
No one's around.
Yeni çıkan DLSS'ti, FSR'dı. Onlardan ötürü artık geliştiriciler çok güvenmeye başladı bu konuya.
Weird.
Ben de bir yandan game developerlık yaptım bir dönem. Şu anda tekrar yapmaya çalışıyorum. Bilgisayar mühendisliği mezunuyum. Öyle de arada ufak kendimden bilgi vereyim. Yüksek lisans yapıyorum şu anda da. Derken bunların hiçbirisi önemli değil tabii ki. Hemen Leon'la bir etrafı keşfedelim. <clears throat> 4'teki atikliği yok ama Leon'un. Onun da sebebini biliyorum zaten. Çünkü 2 ile 4 arasında bir askeri eğitim tarzı bir şey görüyor olması lazım Leon'un.
Hello? Anybody there?
Özel Special Ops gibi. Burada biraz daha çaylak bir polis atikliğinde ve oynanışında havalı tekmeler atamıyor.
Something's not right.
İlginç sesler geliyor.
You all right?
İyi misin abicim? Alo.
Don't move. I'll be back for you.
Ben bir de bu oyunlarda lootlanmayı çok severim. O yüzden etrafta her ota boka bakarım. Bir tık şimdiden gıcık ederse kusura bakmayın.
Stop moving.
Officer, you need help?
Stay back, sir. I got this.
Abi nasıl help? Bütün gırtlağını söktü adam da neyse, okey.
Freeze!
I'll shoot!
Hop. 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 Okey, güzel. Şurada hemen alalım anahtarımızı. Abimiz klasik Amerikan hanımlarımızı oraya dizmiş. Bu reis geri uyandı sanırım.
No way. This can't be.
Nişan alabilirsem vuracağım. Mermi harcamak biraz Resident Evil oyunlarında sıkıntı ondan.
What the?
Öleceğim mi lan artık? Okey. Öldürdük. <clears throat>
Hey, what are you doing?
Kankam. Okey. Kapı başka bir yerde mi? Ha, şu kapıyı açacağım. Okey. Kullan. Kullan. Abi sen
What the?
de mi dönüştün abi? Bir de kapıyı kilitlemişsin üstüme. Öyle bir vurup kaçalım. Silent Hill 2'yi oynadım yakın zamanda. Bitirdim. Onda kaçınma epey zor.
Don't shoot!
Get down!
Hop. Amerikan B-movie'lerinden fırlama bir sahne yine. Çok severim Resident Evil'ların bu şeyinde. Tam bir B-movie klasmanında oyunlar yapıyor.
You alright?
Ve bunu bilerek <laughs> yapıyor.
Yeah, I think so.
O yüzden güzel bence ve.
Thanks.
You can thank me later, when we're safe.
Holy shit.
Evet.
Come on!
Götümüz fena sıkıştı gibi.
Get in! Hold on.
Şu an kulağınız patladıysa üzgünüm. Ara sahneler çok sesli ve böyle bir seçenek yok yani ayarlarda.
What the hell is going on?
I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy. You are?
Claire. Claire Redfield.
Claire ablamız.
Live around here?
No. I'm looking for my brother. He's a cop too.
Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore.
Raccoon City'nin başlangıcı. Hikayenin. Capcom Presents.
Umuyorum ki görüntü ve ses her şey iyidir. Bu bak yine Miyazaki var. <laughs> Miyazaki soyadlı birisi bu oyunda da var. Bu Miyazaki'lerde bir şey var abi. Bu arada yani bu dönerken şey fena öyle eski şey Minecraft oynayasım var. 1.6.4 şeylerinden falan böyle versiyonlarından. 1.6.4 galiba benim fav <laughs> şeylerimden, versiyonlardan. O yüzden 1.6.4'te böyle bomboş eski usul kimsenin izlemeyeceği düz survival falan oynayasım var ya, bilmiyorum, böyle güzel bir geçiş olmuş abi Resident Evil 2. <clears throat>
Attention all citizens.
Bu arada çok sallanıyorsam şöyle bu yaptığım bir şey benim.
Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station.
Normalde de o yüzden kusura bakmayın.
Free food and medical supplies will be provided to everyone in need.
Bir de bir tık gergin olabilirim. Çünkü böyle kimse yokken konuşmak biraz tuhaf
God, this is so unreal.
Police station's not much farther.
geliyor bana.
We'll know something.
Ama alışırım diye düşünüyorum. O yüzden enerji gitgide yükselir muhtemelen.
Yeah, but what if we're the only ones?
Alışmam gitgide artar.
What if there's no survivors?
No, they're survivors.
<clears throat>
It's a big city.
Bir de bir tık kamera yukarıda gibi hissediyorum fazla ama şu an takabileceğim başka bir yer yok.
There has to be.
Hepsi otur alışılır. Kime ne zaten benim kanalım. Vallahi. <laughs> Niye böyle boş bir gaza geldim. Çünkü çok uzun sürüyor şu an olan sekans ve dördüncü izleyişim falan benim burayı.
Looks like we're walking from here.
Şehrin yolu kapanmış ve etrafta tabii ki zombi, insan yiyen zombiler var.
More like running.
Yeah, good call.
More like running. Geri vites al arabayı.
Leon, we gotta back up!
<clears throat> Geri de mi gidemiyoruz? Ne oluyor lan?
Hold up.
Ha, bu dayı sürüyor.
Holy shit. There, get out. Get out now!
Nereye get atlasın abi?
Hold on!
Okey. Direkt en azından arkadan burnuyla geçirmedi. Bu ses ne oğlum? Ne kadar yüksek ara sahnelerin sesi ya.
Oh no.
Güzel yapıştık.
Claire! Claire, you okay?
<clears throat>
Yeah, I'm alright. How about you?
Can't stay here. It's not safe.
Go on ahead. I'll meet you at the station.
Okey.
I'll be there.
Şu an burası biraz kasıyor.
This is out of control.
38 FPS'lerdeyiz. Olsun, yine de açmayacağım o Super Fidelity denen şeyi en azından bir süre. Doğru mu gitmekteyim hiçbir fikrim yok. Sanırsam yanlış gitmekteyim. Evet. <clears throat> Şöyle bir olay olsa şu hızda koşmam mesela hani.
Shit. It's everybody.
<clears throat>
They've all turned. <sighs> There it is. The station.
Zaten sıfır mermimiz var. Nereden geçeceğiz? Buradan geçeceğiz. Okey. Buradan aralardan zigzag çizerek. Hatırladığım kadarıyla polis station'daki ilk günümüz olacak normalde. Hani hiç gelmemişiz biz buraya.
Hello? Is anybody here?
İlk günümüzde bu yaşanıyor. Nasıl bir şansı varsa abimizin. Evet. Raccoon City Police Department. Hemen bakalım.
There has to be someone here.
Kameralarda var. Polisler, dönüşenler de var. Çat çat vuruyor.
David! Marvin! You there? I found a way out! It's in here!
Abimiz bize ipucu veriyor. Üstünde way out şeyi varmış. Artık key card'ı mı neyse.
East hallway!
Map'imiz de var.
I gotta find that guy.
Bu arada ben korku oynarken çok korkarım. Haberiniz olsun. <laughs> Gerçekten çok korkuyorum. Yanımda birisi olmazsa özellikle oynayamıyorum ama şu an video çektiğim için birisi varmış gibi hissediyorum. Bunlar T2022'deki oynadığım zamanlar sanırsam. Şuradan devam edebiliriz. Bunun üstüne yazarız artık.
Okey. Okey, okey, okey. Şimdiki ne var burada? İlk yardım spreyi. Güzel. Güzel. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Üstünde keep out yazıyor. Biraz etrafa bakınalım ama. Başka canlı, loot'lu bir şey de kaçırmayalım. Buraya makas gibi bir şey lazım kesin. Buraya mavi anahtar lazım. Şuraya bir şeyler lazımdı, koyunca açılıyordu diye hatırlıyorum. Yukarılara bir bakalım. Rastgele deneyip açar mıyım diye bir denedim ama hatırlamıyorum. Burada oynamış olsam da kombinasyonu. O zaman burada mavi. Haritayı bir açmış olmak adına en azından. Heh, güzel. 11 mermi. <laughs> Abi bu kadar nefes alıp verip koşup da bu kadar yavaş koşan başka bir karakter bilmiyorum diyeceğim. Biliyorum. Silent Hill 2'deki James de böyle maalesef. Her survival horror oyununun burada böyle bir yer var diyorsun ha. Okey. Okey ustam. Bakalım. Şifalı ot. Alırız. Bir safe var. Bir noktada açarız herhalde. Okey. Tanıtım kitapçığı ve mavi anahtar. Sanırsam mavi anahtar arıyoruz ilk yerden. Çünkü her yerde mavi anahtarla açılacak şeyler var. Okey. Devam edelim. Devam, devam, devam. Video çekmek benim dümdüz hoşuma gidiyor ya. Yani <laughs> oyun oynamaya bahane olması işte. Bilmiyorum, oynarken konuşmak falan. Çok eskiden beri <laughs> YouTube takip ediyorum. Ve o dönemlerde denemiştim ama yaşım çok küçüktü işte. <laughs> O fotoğrafındaki fotoğraf epey küçüklüğümden. Hatta introdaki fotoğraf. <laughs> Bakalım ne durumdayız. Umarım bilgisayarda kaydı alacak yeterince yer vardır. Vardır diye düşünüyorum. Buraya bir adet elektrik için fuse lazım. Her oyunda olduğu gibi. Altıma sıçarak bağırarak şey yapabilirim. Ama en azından mikrofonda filtre var. OBS üzerinde patlamayacaksın kulağınız. Belli bir sesi açınca şey yapıyor.
You got this.
<laughs> Limitliyor sesin üst limitini. İşte açıklayamadım. Bir tık konuşmak zor. Ayrıca you got istiyorsun abicim ama biraz biraz korkuyorum. Hatırlamıyorum nereden çıktığını. Öyle bir şey var. Mesela bu abi birden uyanacak mı hiçbir fikrim yok. Tabanca mermisi. Okey, max 12 alıyor tabancamız. Şöyle bir etrafa şey yapalım. Düğmeyi switchleyelim. Oğlum bak ses geliyor içeriden patır kütür, çok geriyor beni. Neyse, elektrik severim. Elektrik iyi. Hadi Leon. Mesela Resident Evil 2 hiç izlenmek için iyi bir oyun değil. Yani şu an değil. Bence korku oyunları izlemek için keyifli de. Çıkalı çok olmuş. Üstüne bir sürü Resident Evil oyun çıkmış falan pişman. Ve şu an mesela Battlefield 6'nın çıktığı ikinci gün. Mesela onu çeksen daha çok izlenebilirsin. Ama böyle bir şey yapasım yok nedense. Daha çok istediğim şeyleri yapacağım bir kanal açmak istiyordum hep. O yüzden açmışken hemen sosyal medyanın gücüne ve oyununa düşmeyelim. Evet arkadaşlar, monetization. Evet arkadaşlar, popüler başlıklar şunlar. Yeni trending topics'ler. Hop, YouTube Shorts falan diye ne bileyim.
Jesus.
Saçma. <laughs> Çok nefret ediyorum da ben şu an sosyal medyanın geldiği halden. Ananı <laughs> Kanka dur. Tamam tamam açacağım, dur. Korktum. Bir şey diyordum. Ne bağırıyorsun lan?
I'll get you out!
Etrafa bakacaktım, herif korkuttu beni.
Give me your hand. I got you. Give me your other hand.
Lan Leon ne ettin? Lan adamı koparttık. Oğlum ne oluyor? O ses neydi? Bilgisayara neyden geldi o ses?
Bakacağım, kayıt mı durdu ne oldu anlamadım. Korktum sesten ama durduysa bile yapacak bir şey yok. Durmamadığına inanıyorum. Memurun not defteri. Got a statue alttan parkingden veyahut. Ben bu statüyü iki kere falan açtım ama sonrasında ne oldu hatırlamıyorum. Bir dakika, hemen bir kayda bakıyorum. Kayıt. Tabii sıkıntı yok gözüküyor. Lütfen Resident Evil 2 açabilir miyiz? Tamam. Hah. Evet, oyunumuz biraz kasıyor. Kendine gelir diye umuyorum. Hah, geldi. Tamam. Wow. Silahla kıramıyoruz demek ki. Şimdi seni vurmak mantıklı mı? Bir daha doğuyor musunuz hatırlamıyorum. Sağımdan bir şey geliyor gibi hissediyorum. Gelmiyor imiş. Buraya girme. Bir dakika, ben şuraları inceleyemedim. Ona bakmak istiyorum da. Şu an... Ananı... Ne bağırıyorsun ya? Çok korkuyorum. Tamam tamam, yok, incelemek istemiyorum. Kaç Leon, vur topu. Ananı avradını.
Jesus! They're everywhere!
Gerçekten Jesus. Yeme.
Son of a bitch!
Allah'ım. Lan ne oluyor, neredeyim? Aynen, tahta plaka. Leon, evet. Evet Leon, tahta plaka.
The hell? God damn it!
Ölme Leon. Oğlum nereden geldik biz buraya? Bir de evet, hakkımda bilinmesi gereken şey yer yön duygum bokum gibidir. Hani öyle böyle değil. Burada fuse bulamamışız.
Come on.
Mis.
You're safe. For now.
Thanks.
Marvin Branagh.
Leon Kennedy. There was another officer I couldn't.
Here.
Dayı elin kan içinde haberin olsun da neyse.
I'm sure you did what you could, Leon.
Virüs varken eli kanlı birine dokunmazdım. Ama hadi bakalım.
Does anyone know what started this?
Not a clue. But honestly, all you need to know is that this place will eat you alive if you aren't careful.
Bir de bu dayı çok gri gözüküyor.
I was supposed to start last week when I got a call to stay away. I wish I'd come here sooner.
You're here now, Leon. That's all that matters.
Okay, Lieutenant, I'm ready.
Hopefully you'll be able to find a way out of this station. That officer you met earlier, Elliot, he thought this secret passageway might do the trick.
Niye böyle bir secret passage var?
That's good news. We can get you to a hospital.
No, no, I am not the priority here.
Niye puzzle şeklinde bu polis istasyonunda?
Lieutenant, I'm not just gonna leave you here.
I'm giving you an order, rookie. You save yourself first.
Tamam.
I'd come with you, but I just slow you down.
Keşke gelsen.
Now,
Tek dolanmaktan çok geri diyorum ben.
you'll need this.
Nedir o? Ha, bıçağımız.
Can't take that.
Stop. And don't make my mistake. If you see one of those things, uniform or not, you do not hesitate.
Abi sen de dönüşeceksin ya.
Or you run. Got it?
Yes, sir.
Evet. Bıçağımızı aldık. Hazırlan, saldır. Okey. 3 madalyonu bul. Ana görevimiz bu artık. Biz niye böyle koşuyoruz diyeceğim. Biz de yaralandık. Şimcik. Şimcik. Önce bir kayıt alalım. Oyunda kayıtlar böyleydi. Evet. İkinci bölgemizi açtık.
This is not how I imagined my first day.
Kaç dakika olduğuna bir bakmam gerekiyor kaydın. Bence burası durmak için fena bir yer değil. Kaç dakikadır kayıt aldığımı göremiyorum. Ama bence görüyorum. 27 dakikadır kayıt alıyormuşum. Bence durmak için iyi. Bir saatlik video atınca daha da sıkıcı oluyor. 20-30 dakika arası keyifli. Ben bir sonraki videoya hemen geçeceğim. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.